Paylaşacağız sizlerle. Şimdi de Ayşe Hanım bizlerle olacak. Özellikle onun da çalışması yakın zamanda bitti. Onunla sizlere yaptığımız çalışmanın sonuçlarını, güzelliklerini Allah'ın izniyle aktarmış olacağız. Bunları biliyorsunuz ki kaydedeceğim ve bu çekimlerin tamamını sizlerle yapıyoruz. Sizler için yapıyoruz. Bakalım Ayşe Hanım'ı hemen yayına alalım. Bu arada akşamki yayını unutmayın. Bu akşam sizlerle büyük ihtimalle yirmi yirmi gibi bir yayın yapmış olacağım. Hı, açıldı. Merhaba Ayşe Hanım.
Merhaba Seyhan Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Sizi ben göremiyorum da ben sen beni görüyordur.
Ben görüyorum, görüyorum.
Tamam. Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Dedik ki böyle sizlerle çalışmaları yeni bitmiş kişilerle sonuçlarımızı paylaşalım.
Evet, evet.
Ee, şimdi söz sizde. Yaptığımız çalışmaların etkilerini heyecanla bekliyoruz.
Yaptığınız çalışmalardan dolayı çok zaten ilk başta teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, kendime geldim.
Sağ olun.
İlk önce onu söyleyeyim. Ben kendime geldim. Benim düşüncelerim, her şeyim çok farklı oldu. E, ben hani nasıl böyle yaşıyordum ama e, yani tevekkül etmeyi unutmuşum, daha doğrusu söyleyeyim size. Siz bana tevekkül etmeyi öğrettiniz.
Hı hı.
Benim hani nasıl diyeyim size, deve salınık geziyormuş. Ben tevekkül etmeyi unutmuşum. Yani e, her şey acaba nasıl olur? Acaba nasıl yapabilirim? Hep öyle. Bütün düşüncelerim değişti.
Endişeler. Hı hı.
Bütün her şeyim değişti. Şöyle bir şey. Mesela e, pandemi girdiğinden beri ben acaba yani ilk önce geçim sıkıntısı çok beni zorlamıştı. Ben öyle mi olur böyle mi? Ama şu bir gerçek ki hiçbir şey için kesinlikle düşünmeye değmezmiş. Her şey olacağına varırmış. Ben onu öğrendim. Yani bir de hayata pozitif, yani başkası için çok fedakarlık et, ediyormuşum. Nasıl edileceğini öğrendim. Yani ne bileyim ya. İyi ki varsınız. İyi ki karşıma çıktınız.
Sağ olun, iyi ki varsınız.
Yani Allah sizden bin kere razı olsun.
Amin. Cümlemizden inşallah.
Yani ne anlatayım ki? Ne, ne isterseniz sorun söyleyeyim size.
Valla ben e, bir şey sormak değil aslında benim amacım da, özellikle birçok kişi diyor ki ya diyor bütün programlarda herkes diyor bir şeyler paylaşıyor, ne sonuç aldığımızı bilmiyoruz. Çünkü danışanların hiçbiri beni tanımıyor. Biz Ayşe Hanım'la da tanışmıyorduk. Herkes bir şekilde ya birilerinin vasıtasıyla ya da buradan yayınlardan görerek bağlanıyor ve sonuç, sonuç aldığınızı ya da ne yaptığınızı bilmedikleri için ben de sizin konuşmanızı, yani hayatınızda ne değiştiyse bunu siz söyleyin izleyicilerimize.
Aynen.
Bunu öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Yani hayatınızdaki değişikliklerin ne olduğunu.
Şu var mesela, benim e, otuz beş yaşımı geçtiğim için ikinci artık evredeyiz ya yaşımızın da.
Evet.
Mesela şeydi, benim maddi yönden sıkıntılarım vardı. Hani mesela maddi yönden sıkıntılarım şöylemiş. Hani kaygım vardı hep, nasıl olur nasıl gider. Aa, şu var, kaygıya gerek yokmuş. Her yerim yani e, önceden çalışmıyor muydum? Çalışıyordum. Her türlü hiç durmadım. Ama bir, bir yer hani diyorum ya, dua etmeyi bilmiyormuşum. Mesela şu var. E, dua ediyorum ama olmuyor. İşte ben odum. Allah'ıma çok şükür ki şimdi ne istiyorsam, hani her şeyim de açıldı ya, artık ne istiyorsam Rabbim bana nasip ediyor ve veriyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani sizi eğer birisi gördüyse mutlaka arasın ve ulaşsın. Neden biliyor musun? Yani görüp de ona varmamak çok kötü bir şey. Niçin? Ya varsa kurtarın kendinizi. Sıkıntı çekmenize gerek yok. Böyle güzel insanlar varsa bunlar birer vasıta bizim için. Allah'a giden yolda taşlarımızı önümüzden çektiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok rica ederim. Bunları duyunca ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Bazen böyle yorulduğumda diyorum ki yapmasam mı diye. Sonra böyle güzel şeyler duyunca bende biraz, bende daha fazla motivasyon kaynağı oluyor.
Yok yok. Asla vazgeçme. Evet.
Şimdi dua kısmına gelince arkadaşlar hep söylüyorum ya, kişinin dünya uyum frekansı kapalıysa dua ettiğinde onun gerçekleşmesi, yani o ses frekansının dönüşmesi dokuz yılla on iki yıl arası.
Heh, evet.
Fakat alanınız açıksa dua ettiğiniz gibi anda gerçekleşiyor. O kadar hızlı bir gerçekleşme oluyor ki işte o zaman isteklerinize kavuşmaya başlıyorsunuz. İşin güzel tarafı da bu zaten.
Evet. Aynen.
Anda gerçekleşiyor. Onun için o olumlamaları koyuyorum. Danışanlarım için koyuyorum. O olumlamaları yapın. Çünkü artık alanınız açık olduğu için her olumlama yaptığınızda hayatınızda bunu talep etmeye başlıyorsunuz.
Zaten seni sabah hani ilk kalktığımda görmek istiyorum. Acaba ne olumlama var bugün hayatımızda? Hani gerçekten bak.
Bu aralar geç kalkıyorum, biraz çocuklarla ilgileniyorum işte sömestr tatilinde olduğumuz için.
Olsun.
Ee, bundan sonra acaba akşamları mı çeksem, sabahları hemen yayınlasam, bekliyorsunuz ya, bekletmeyeyim sizleri.
Olsun olsun. Hiç önemli. Her şey için sana zaten çok teşekkür ederim. Hakkın ödenmez. Asla ödenmez.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Asla kelimesini hayatımızdan çıkarıyorduk.
Niçin? E,
Tövbe estağfurullah elazim diyoruz hemen.
ay, estağfurullah Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Ama şu var, e, yani Allah'ım inşallah sizin gibi insanları hiçbir zaman bitirmesin. Her zaman yani nasıl söylesem onu bile bilmiyorum. Yani gerçekten e, her şeyde, her konuda, her güzellik var mı? Varmış demek ki ben nasıl bunları görmemişim, görememişim. Onları yani gösterdiğin için çok teşekkür ederim ya. Anlatması bile zor. Böyle gerçekten çok güzel.
Allah razı olsun.
Şu var.
Demek ki zamanı şu an gelmiş artık. Görme zamanı gelmiş.
He, he. Şimdi şey mesela seni e, bir mesela kardeşini tanıdım. Kardeşinin vasıtasıyla ben seni tanıdım. Hiç biliyor muydum? Bilmiyordum. Ama benim demek ki artık demiş ki Rabbim yeter. Buraya kadar. Ben onu anladım. İnşallah kim istiyorsa da yani her alanı açılması, her güzellikleri görmesi, üç günlük dünyada ve düzgün görsünler ve herkes görmesini nasip etsin.
Çok İnşallah, amin.
Ha, İnşallah
Gerçekten nasip olmayana nasip olmuyor. Ben de bu konuda çok direnenlerden birisiydim.
olmuyor.
Yani Hızır Hocam on iki yıl boyunca uğraştı bana çalışma yapsın diye.
Evet,
İşte şu anki hocam.
evet,
Ee, ve ben direnmişim. Sonradan e, onunla çalışma yaptıktan sonra, alanım açıldıktan sonra. E, demek ki diyorum ki nasibim şu anmış. Yani yıllar önce karşılaşıp yıllar sonra onunla alanımın açılması. Yani ben de fark etmediğim için insanlar mesela diyor ki ya diyor tamam bir şeyler çıkıyor karşılarına, engeller çıkabiliyor.
evet,
Hakikaten Allah nasip etmedi mi etmiyor ama Allah da İsra suresinde dediği gibi ben sizin
evet,
ben sizin kaderinizi sizin çabanıza bağlı kıldım diyor ya, bizim de çaba sarf etmemiz gerekiyor kendi alanımızı açıp hayatta mutlu olabilmemiz için.
evet. Aynen, aynen. Neden biliyor musun? Ben bir arayış içindeydim. Rabbim demek ki karşıma seni çıkaracakmış. Çok şükür. Hamdolsun. Allah kim istiyorsa seni karşısına çıkarsın. Var olduğunu bildiği halde gelmiyorlarsa da onlara da Allah yani bir an önce senin yanına gelmeleri nasip etsin. Bir an önce ulaşsınlar ki kimse değmez. Üç günlük dünyada şöyle yani huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsalar, bakış açılarının değişmesini istiyorsalar, bu üstünden yükü atmak istiyorsalar mutlaka gelsinler ve mutlaka iletişime girsinler.
İnşallah. Nasip olan, arayışta olan herkesi e, bize gelmesini e, talep edelim.
Evet, evet.
İnşallah gelsin.
İnşallah. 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 Çok teşekkür ederim Seyhancığım sana.
Ben çok teşekkür ediyorum insanlara örnek olduğun için. Şifa olsun inşallah.
Ya, keşke. Ya, sağ ol. Allah razı olsun hepinizin. Benim üzerimde kimin hakkı varsa herkesten bana haklarını helal etmelerini istiyorum. Ben de kimin de
Benim hakkım helal, bütün danışanlarıma helal. Ben buradan söylüyorum arkadaşlar.
ay, Allah razı olsun. Çok Allah senden bin kere razı olsun. Rabbim seni yetiştiren anne babandan da razı olsun.
Amin. Sağ olun, teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar ablacığım.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.